Herkese merhabalar tekrar. Scoutium Academy Webinar serisinin üçüncüsünde bugün Ankara Demirspor Teknik Direktörü Bülent Akan'la beraberiz. Hocam çok teşekkürler. Değerli vaktinizi ayırdınız bize. Bu söyleşide scout arkadaşlarımızla bir aradayız. Öncelikle bir ufak sizden Bülent Akan'ı tanıyalım. Bizler biliyoruz ama tekrar bir arkadaşlarımıza sizi tanıtalım. Onun üzerine de ufak ufak sohbet etmeye başlayabiliriz.
Ben de çok teşekkür ediyorum bizi davet ettiğiniz için yani yayınınızı. Bülent Akan yaklaşık yedi yaşından beri futbolun içinde olan, babası da teknik direktör olan, aynı, ayrıca üniversite eğitimini almış, spor akademisi okumuş futbolculuğun yanında. Küçük yaşta, genç yaşta teknik direktörlüğe başlamış, antrenörlüğe başlamış ve ikinci kategorisine kadar bütün kategorilerde çalışmış. Milli takım düzeyinde de dahil, U on beş milli takım düzeyinde de dahil çalışmış bir futbol emekçisi diyelim. Yaklaşık e, on iki yıldan beri birinci adam olarak çalışıyorum. İskenderun Demirçelik Spor'dan beri. Ve on tane takımda neredeyse çalıştım. Fena bir istatistik değil baktığımız zaman. E, futbolla yatan, futbolla kalkan, Türk futboluna hizmet eden, işte playofflar, şampiyonluklar, küme düşecek takımları kurtarmışlığımız var. Allah'a şükür yani bir takım haricinde her yerde çok başarılı sezonlar geçirdik. Türk futboluna hizmet etmeye çalışıyoruz.
Bir önceki Ankara Demirspor maceranızda on ikide on ikilik bir seri var. Bu herhalde Türkiye liglerindeki rekorlardan bir tanesi diye biliyorum. Çünkü çok süreklilik gerektiren bir konu. Arka arkaya on iki maç kazanmak çok ciddi bir başarı. Scouting kulüpler için ne kadar önem taşıyor? Çünkü bu noktada sizle size danışmamızın sebeplerinden biri de siz aslında aynı zamanda bir nevi scout görevi de görüyorsunuz muhtemelen takımlarınızda. Ee, şu anda işte üst liglerdeki takımlarda belki scout ekipleri var. Yeni yeni kurulmaya çalışılıyor Türkiye'de de. Ee, ama bu özellikle Anadolu'daki kulüplerde biraz daha antrenörler, yardımcı antrenörler seviyelerinde olabiliyor. O yüzden siz bir teknik direktör gözüyle de aslında scouting neden önemli, nasıl e, scouting çalışmaları yapıyorsunuz? Bu tarz yaptığınız transferler var mıdır? Birazcık o tarz hikayelerinizden e, dinleyebilirsek çok mutlu oluruz.
iki üç tane işte Marmara bölgesinde, Akdeniz bölgesinde, bir de Ege bölgesinde scout arkadaşlarım var. Bunlarla e, devamlı fikir alışverişinde oluyoruz. Çünkü benim ne oynattığımı biliyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani nasıl top oynattığımı, nasıl oyuncudan hoşlandığımı, nasıl oyuncuyu benimsediğimi. Tabii hep iletişim halindeyiz. Dedim ki böyle böyle bir durum var. Arkadaşlar dedim bana maliyeti düşük, çok potansiyeli yüksek oyuncular lazım.
Tüm teknik direktörün isteyeceği profilde bir... E...
Ama şimdi öyle bir şey ki genç oyuncu alacağım.
Tabii ki.
<coughs> A ikilerden alacağım yani almak zorundayım. Çünkü paramız hiç yok. Gerçekten hiç yok. Yani beş altı tane oyuncuya para verirsek başka para kalmayacak yani.
Hı hı.
Bir de geçmişten gelen bir borç var. Bolu Spor'dan Yasin Dülger, Sait Açıkalın, Ömer Karacabey'deki, ee, Murat Alanya'dan, Gaziantep'ten Hasan diye bir çocuk. A ikilerden bir karma yaptım. Anlatabiliyor muyum? Böyle nokta karmalar yaptım. Ondan sonra işte büyüklere Burhan'ı Burhan'ı aldık. Burhan Coşkun, santrofor Burhan Coşkun. Tanıdığımız, bildiğimiz oyunculara döndük. Ve ama bu genç çocukları da hani birine sormadım. üç dört tane scout arkadaşıma sordum karşılıklı.
Ve gittim ben de izledim.
Oyuncu analizinde en çok dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir?
Vallahi çabukluğu, çabuk düşünmesi çok önemli. Atletik olarak baktığımız zaman çabukluğu çok önemli. Motorik özellikleri olarak kuvveti çok önemli. Pozisyon bilgisi önemli mi? Çok çok önemli. Bakın bunlar çok çok önemli. Yani adam e, pozisyon bilgisi zayıfsa topu kaptıktan sonra atıyorum tercih hatası yapıyorsa çok fazla verim sağlamaz size. Motorik özelliklerinden çabukluğu ya da çabuk düşünmesi, bakın ikisinden biri. Çabuk da düşünebilir.
Hı hı.
Adam ağırdır ama çabuk düşünüyordur. O açığı kapatabilir.
Hı hı.
Çabuk düşünüyorsa bir de çabukluğu varsa süper. Zaten ligi görüyor bu oyuncular. Ayak tekniği falan iyiyse alıp götürüyorlar zaten. Ama pozisyon bilgisi çok çok önemli yani.
İşte biz de Scoutium olarak sağlamaya çalıştığımız şeylerden biri de o. Bir kulüple düzenli bir şekilde çalışmayı sağladıktan sonra aslında o kulübün, aslında o teknik direktörün beklentileri belki oyuncu tercihinde çok önemli. Çünkü scouting sadece genç ve işte yeni yetenekleri keşfetmek değil, aslında o takıma uygun, o pozisyonda uygun, o takımda oynayabilecek oyuncuyu bulmak.
Doğru.
O yüzden de sizin söylediğiniz şey burada çok çok kıymetli. Ee, sizin de benim tahmin ettiğim e, üzere siz de bahsettiniz zaten. Çalıştığınız belli başlı scout arkadaşlarınız var. Sizin oyun sisteminizi bilen, sizin ne aradığınızı bilen ve ona uygun oyuncular öneren. Dediğiniz gibi belki bir oyuncu bireysel olarak çok daha iyi noktadadır diğer oyuncuya göre ama takımınıza uygunluğu e, önemli bir yer tutuyor. E, siz de bahsettiniz, bir de bizim de yine yapmaya çalıştığımız şeylerden belki bir oyuncuyu üç dört farklı gözünü izlemesi, üç dört farklı scout'unu izlemesi, son kararı verirken tekrar sizin izlemeniz ve oyuncunun sadece hep denir ya işte gol videolarından oluşan bir santraforun e, gol videolarından oluşan o tarz transferler yapılırdı eskiden. Artık dünya çok farklı bir yere geliyor. Biz de analizlerimizde bunu yapmaya çalışıyoruz. O yüzden de sizden bunu duymak bizim için de mutluluk verici oldu. Biz de aslında yaptığımız iş.
Allah sizler doğru yoldasınız. Ben size söyleyeyim. Doğru yoldasınız. Biz işte e, sizinle Maraş'ta çalıştık. Bana bütün e, maçların analizleri doküman olarak da geldi, video olarak da geldi.
Evet hocam.
Kesitler halinde de hatta e, Mehmet Bey'le konuşmuştuk. <clears throat> Bunlar bize çok katkı sağladı analizlerde. E, bu başlatmış olduğunuz, Türkiye'de başlatmış olduğunuz daha böyle modernize, daha bilimsel, öyle diyelim, şeyi destekliyoruz yani. Ankara Demir'de de çalıştığınızı biliyorum geçen yıl.
Evet hocam.
E, çoğu takımda çalıştığınızı biliyorum. Bu da güzel bir şey. E, katkı sağlıyorsunuz. Teşekkür ediyorum yani.
Hem de hem memleketiniz hem çalıştığınız için işte Kerem Aktürkoğlu geldi e, geçtiğimiz haftalarda.
Onu söyleyecektim. Benim de şu an söylemeyi, onu da söyleyecektim.
E, aslında en, en hem çok aşırı genç değil yaşı, şu anlamda genç değil. Hani şu an on yedi yaşında bir futbolcu değil Kerem ama o yaştan sonra da üçüncü ligden Galatasaray seviyesine transfer yapılabiliyor demek ki. Oradaki temel fark yaratan özellikler nelerdir? Mesela Kerem örneğinden de gidebiliriz. Başka örnekler.
E, Kerem, Kerem, <laughs> Kerem'de Rıdvan tarzı özellikler var. Yani bilmiyorum siz yetiştiniz mi onlara da.
Hocam videolardan canlı izleme fırsatım olmadı.
Yani videolardan izlediniz. Çok çabuk hızlanabilen, mesafe kat edebilen, adam geçebilen ama sonuç itibariyle Kerem'de Türkiye'de şu anda olmayan, insanlarda olmayan dikine oynama özelliği var. Gol vuruşu ekstrası var. Adam geçme özelliği var ve doğru pozisyon alıyor. En büyük özellikleri bu çocuğun. Yani doğru pozisyonda buluşup sonuçlandırabiliyor. Türkiye'de dikine oynayan kaç tane oyuncu var? Mesela Çınar vardı ben de Ankara Demirspor'da. Bizde de üçüncü ligde şampiyon olduğumuzda direkt son beş altı maç oynadı. Direkt şeye gitti. Rizespor'a gitti. Ama oraya gitmek yetmiyor. Orada kalabilmek çok önemli. Şimdi orada kalabilmen için de e, sosyo-kültürel yapının çok iyi olması lazım. Oradaki e, arkadaş grubunda kendini kabul ettirebilmen lazım. Entelektüel yapınla beraber. Dokunuşlar önemli. Biz de Türk futboluna genç oyuncularımızı ya da işte olgun oyuncularımızı kazandırmak istiyoruz.
Sizin gözünüze takılan yani en temel sorun nedir bu futbolcuların yükselmesinin önündeki ya da Türk futbolundaki genel olarak? Ama burada hani nokta şey söylemek isterseniz böyle özetleyici ne söyleyebilirsiniz bize?
Ben şöyle söyleyeyim. Yani çok özetleyici, e, bana yeter diyorlar.
Futbolcular.
Futbolcular bana yeter diyor. Yani bir adam mesela işte yirmi dört yirmi beş yaşına kadar oldu oldu olmadığı zaman zorlamıyor yani. Diyor ki ben diyor ikincilik topçusuyum diyor artık. İkincilik bana yeter diyor. İkincilikte para kazanmaya çalışıyor diyor. Ya da hocalar doğru hocalarla e, çalışmadıkları için işte maç kazanmayı e, yeterli görüyorlar. Maç kazanmak aslında yeterli değildir. Hedefe ulaşmak önemlidir. Bizim düsturumuzda bu vardır, prensiplerimizde. Üst lige taşıyamıyorsak ya da futbol ömrünü uzatamıyorsak o zaman bu, bu işi yapmamızın bir anlamı yok. Başkaları zaten bu şekilde yapıyor. Fark yaratamayız diye düşünüyoruz biz. Oyuncular da bizim gibi düşünmesi lazım. Ya futbol ömürlerini uzatmalar lazım ya da bana yeteri kaldırıp haddini aşıp, hani ben haddimi biliyorum lafı var ya, ben ona hiç inanmam. Çok da kızarım. Oyunculara her zaman söylerim. Haddini bilmek diye bir şey yok. Haddini nerede bilirsin? Söyleyeceğin lafla bilirsin. Oturup kalkmanla bilirsin. Ama sahaya çıktığın zaman haddini aşman lazım. Bizim oyuncu grubu haddini aşmıyor. Bizim Türkiye'deki oyuncu grubu. Aşanlar zaten belli bir noktaya geliyor. Gözümüz aç olmalı. Başarı için aç olmalı. Üst lige çıkmak için aç olmalı. Üst ligde oynamak için aç olmalı.
Tesisleşme anlamında, yapılan yatırımlar anlamında siz alt liglerde biraz oradan da bahsedebilirsiniz. Hani imkan yok noktalarından birazcık artık ileriye bireysel olarak buraları aşabileceğimize hem antrenör olarak hem futbolcu olarak inanmalı mıyız? Yoksa hala temel noktalarda sıkıntıları var mı Türk futbolunun?
Vallahi Cihan şunu söyleyeyim ben size. Bahane üretmeyeceğiz. Bahaneyi herkes üretiyor zaten. Biz mesela geldik Ankara Demir'e. Daha önceden işte on ikide on iki yapmıştık falan filandı. Dedik ki tesis yetmiyor bize. Özellikle fitness salonu yetmiyor. Yönetime bir proje sunduk. Gerçekten onlar da hani değerlendirdiler. Sonuç itibariyle şu anda çok güzel bir fitness salonumuza oluştu ve çocuklar perşembe gününe kadar, hani maç pazarsa hepsi şeyden önce giriyor, antrenmandan önce.
Hı hı.
Şimdi burada bir gelişim var mı? Var. Bir değişim var mı? Var. Bunu kim yaptı? Biz talep etmeseydik yönetim yapar mıydı? Yapmazdı değil mi?
Ya çünkü o konunun profesyoneli de aslında onlar.
Yani durduk yere niye yapsın yani?
Onlar yönetim, sizin bunları talep etmeniz gerekiyor.
Şimdi oyuncuların da oy, hocaları zorlaması lazım.
Çok doğru.
Hocam benim işte şu vakitte boş vaktim var bilmem ne.
Biz ne yapıyoruz? Hocalar ve oyuncuları zorluyoruz.
Anlattıklarınızı hocam özetleyecek olursak aslında birazcık şuraya geliyoruz gibi hissettim. Hem futbolcular hem antrenörler açısından artık bilgiye ulaşmak, doğruya ulaşmak çok daha kolay. Hani hem e, <coughs> dijital ortamda işte antrenman e, setleri, siz bunun eğitimini de aldınız. Bir kere e, bir eğitmenin eğit, eğitmenlere eğitme noktasında da sıkıntılarımız var. Belki temel birazcık da oradan başlıyor. Onun ardından da oyuncuların da bu vizyona kendilerine e, güvenmeye ihtiyaçları var diye düşünüyorum. Bu şekilde bir bu bölümü toparlamaya çalıştım. Bizim de aynı şekilde bu vizyona e, sahip olan scoutlarımız ki zaten onların arasından seçiyoruz. Onlar bizimle beraber e, bu yola e, girebiliyorlar ki onların arasından da şu anda Scoutium'da yetişip işte Göztepe'ye en son e, Ahmet Çoban arkadaşımız gitti.
Hı hı.
Öncesinde Hakan Cem Güç e, Giresunspor'da çalışmaya başladı. Aslında biz bir nevi scoutların da scouting'ini yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Bu noktada dediğiniz e, şey çok önemli. Buradan da scout arkadaşlarımıza da e, bunu iletmiş olalım. Aslında her şey e, günün sonunda yani o yeteneğe sahipseniz belli oranda onun üzerine gitmekle o ben şeyi çok sevdim. Haddinizi aşmanız gerekiyor yaptığınız işle ilgili noktasında. E, bu da önemli noktalardan biri. Sizin çalıştığınız scoutlarla nasıl bir ilişki sağlıyorsunuz? Şu anlamda hani demin bahsettiniz ya, benim oynadığım oyunu biliyor, benim e, istediğim oyuncuyu biliyor vesaire gibi. Scout arkadaşlarımıza da bu noktada birazcık kapı açmak e, anlamında. Onların nasıl bir çalışma programınız var scout arkadaşlar? Ondan birazcık bahsedebilir misiniz?
Mesela ben örnek veriyorum. Bir bölgeye oyuncu bakıyorum. Devre arasında yapacağım transferi. Oyuncu arkadaşlarımıza şu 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 özelliklerde oyuncu istiyorum diyorum. Ve e, benim de mesela boş zamanlarımda izlediğim üst ligde de olsun, işte üçüncü ligde de olsun, antrenman ya da maç yoksa biz işimiz şu anda oyuncu izlemek ve maç izlemek. Şu oyuncu var diyorum. Mesela X oyuncu var diyorum. Bunu bir izleyin bana diyorum. Raporunu istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra rapor geliyor. Rapordan sonra bakıyorum raporla benim kafamdaki oyuncu şeyi portföyü örtüşüyor mu? Örtüşmüyorsa bir daha başkasına izletiyorum. En sonunda müsaitsem ya yardımcımı gönderiyorum ya da ben gidiyorum.
Daha sorumuz gelmiş Burak Başoğlu'ndan. Demin kaleciden bahsetmiştiniz. Şimdi kaleci scouting'i de farklı bir alan normal futbolcu e, scouting'ine göre. O yüzden de e, bizim arkadaşlarımızın <laughs> meraklı olduğu konulardan bir tanesi. Son zamanlarda çok e, tartışma konularından biri işte kalecilerde geriden oy, ayakla oyun kurma mevzu.
Tabii önemli.
Orada e, neye bakıyorsunuz?
Önemli.
Kimisi hep bazı hocalarımız der ki işte ben eline bakarım. Kalecinin önce eli iyi olacak sonra ayağı. Ama şimdi çok üst seviyedeki çok üst seviyedeki takımlarda görüyoruz.
Yok, ayakları önemli bizim. Bizim
Belki ayaklarını daha ön plana koyan hocalar var şu anda. Ee,
valla kaleciye gelince e, yan topunun yanı sıra ayakları çok önemli. Bir de şu çok önemli. Çabukluğu çok önemli. Çabuk düşünebilmesi önemli.
Bir de yüreği çok önemli. Cesur olması lazım.
Birazcık o takım içerisinde de hafif liderlik özelliklerinde e, alması.
Tabii. Tabii. Arkadaki adam olarak herkesi bir şekilde idare etmesi lazım. Ve arkadaşlarına da güven vermesi lazım.
Siz de o yollardan geçtiğiniz için nasıl bir yol izlemeliyiz diyor scout arkadaşımız bu noktada demin bahsettiğiniz gibi profesyonel şu anda scout olarak çalışıyor zaten Yahya bizle.
Ne, ne hedefi ne? Yo, yo, hedefi ne? Şu anda hedefi ne?
Profesyonel scout. Hemen soralım. Yahya hedefini de bize yazarsan.
Yani teknik direktörlük mü, yardımcı hocalık mı, yoksa scouting olarak devam mı?
Ben scoutluk olduğunu düşünüyorum. Scoutium'da scoutluğunu geliştirip belki scout olarak kariyerine devam etmek istiyor olabilir. E, bu noktada yani scout olmak için de nasıl kendilerini geliştirebilirler? Antrenörlük açısından da
Vallahi çok maç seyretmeler lazım. Oyuncudan çok iyi anlamalar lazım. Efendim, e, modern futbolu bilmeler lazım. Yine söylüyorum, hani e, her hocaya her oyuncu tavsiye edilmez. Bu çok önemli. Şimdi bana tavsiye ettikleri zaman sen o oyuncuyu tanıyor musun diyorum. Ben ondan daha önce çalıştım diyorum. Senin dediklerinle benim çalıştığım adam çok farklı diyorum mesela. Bu sefer düşünsenize öyle bir...
meraklı olmaları gerekiyor belki hocam, değil mi? Merak çok önemli. Çok araştırmaları gerekiyor futbolcu.
Ya tabii merak çok önemli. Ben yedi yaşından beri futbolun içindeyim diyorum size. yedi yaş yani. kırk altı yaşındayım. Daha dört beş yaşındayken kramponların baş, yatağın başucunda kalırdı. Hatta ben şunu diyorum, ben işte hatta Covid olduğumda dedim <laughs> herhalde dileğim kabul oldu. Ben sahada öleceğim herhalde dedim kendi kendime. Yo yo yani öyle bir yapım var yani.
Aman hocam.
O kadar seviyorum. <clears throat> Fakat e, oyuncu grubumuzun ya da oyuncular, bu şu ankinden bahsetmiyorum. Genelde Türk futbolundaki oyuncuların o isteğe, o hırsa, o mücadeleye karşılık verememeleri, genç, yaşlı, işte olgun ne derseniz deyin, beni üzüyor açıkçası. Gerçekten ciddi rakamlar kazanıyorlar. Özellikle birincilik ve Süper Lig seviyesinde ciddi rakamlar kazanıyorlar.
Hı hı.
Ama bunun karşılığını ne kadar veriyoruz biz futbola? Bu düşündürücü.
Hı hı.
Teknik adamlar da öyle. Yani teknik adamlar işte isim yapıyorlar bir şekilde.
Çok önemli.
Hepimiz isim yapıyoruz bir şekilde. Kendimizi geliştirmiyoruz. Ondan sonra olduğumuz yerde sayıyoruz. Daha sonra oradaki popülaritemiz ya da işte e, para kazanma standardımız düştüğü zaman bu sefer sağa sola saldırıyoruz. Daha başka işlere giriyoruz. E bunlar hata. Bana göre hata. <coughs> Süper Lig'de dahil bir değişim içinde, bir gelişim içinde. Yüzler değişiyor baktığımız zaman. İşte zamanda fırsat bulmuş hoca arkadaşlarımız, büyüklerimiz, abilerimiz bir düşüş içine girdiler.
Hı hı.
Bir döngünün içine girdiler. Hatta ikinciliklere, üçüncülüklere kadar dönen hoca arkadaşlarımız var. E bu döngüde işte e, doğru işler yapanlar. Şimdi arkadaşa geleceğim. Soruyu soran arkadaşa geleceğim.
Evet.
Doğru işi yapanlar fark yaratıyor.
Kendisi de yazmış hocam bu arada antrenman bilimi konusunda gelecek düşünüyorum demiş. Hani antrenman, antrenörlük, antrenman e, detayları.
Ha, antrenman bilgisi fitness gibi zannedersem düşünüyor. Antrenman bilgisi antrenörlüğünde e, şunu yapması lazım. Doğru bilgiyi bulması lazım. Doğru bilgi, yani şimdi internete girip de işte falanca <laughs> Liverpool, Fenerbahçe, Beşiktaş şu idmanı yapmış, şu antrenmanı yapmış.
Deyip ben aynı idmanı takımıma uygulayamam. Uyguluyorsam ya bende hata var ki bende hata var demektir. Niye kendi seviyemi bilmiyorum. Ezbercilikle hangi gün, hangi idman ne zaman yapılır? Bu çok önemli bakın. Mesela antrenman bilgisi anesteziye benziyor. Çok verirsen öldürür. Antrenman da öyle. Çok verirsen öldürür, yürütmez. Az verirsen faydası olmaz. Antrenman bilgisini geliştirebilir mi? Geliştirebilir. Nasıl geliştirebilir? Antrenman bilgisinin anayasası var arkadaşlar. Anayasası var. Yani sezon başında ne yapılmalı? Sezon müsabaka döneminde ne yapılmalı? Geçiş döneminde ne yapılmalı? Bireysel aylık, haftalık neler yapılmalı? Bunların anayasası var. Siz gidip de atıyorum kuvvet antrenmanını maçtan bir gün önce yaparsanız, süratle devamlılık antrenmanı maçtan bir gün önce yaparsanız sizin takımınızın yaşama şansı yok. Bir periyotlama vardır. O periyotlamayı yapmak zorundasınız. Süper kompansasyon dediğimiz bir olay var. Yüklenme dinlenme ilişkisi. Bunu yapamazsan verim alamazsın. Performans yükseltemezsin. Bir de tek düze idmanlara dönmemen <laughs> lazım. Çeşitliliği fazla yapman lazım. Dirilleri çok fazla çeşit. Hayır, aynı idmanı yapabilirsin birim olarak. Kuvvet yapabilirsin ama her hafta o kuvvet antrenmanlarını şekillendirmen lazım.
Yani bu noktada dediğiniz şey mesela ilginç noktalardan biri, benim dikkatimi çeken, kondisyoner dahi olsa aslında oradaki o oyuncunun antrenmana bağlılığını sağlayacak hem ilişki olarak hem de e, yöntemler olarak onların o antrenmanın içerisinde şevkli bir şekilde çalışmasını sağlaması da çok önemli diye anlıyorum söylediğinizden.
Yani çok önemli yani antrenman verimliliği diye bir şey var yani. Antrenman verimliliği mesela oyuncularımı bir buçuk saat öncesinden tesiste topluyorum. Bir buçuk saat öncesinden. Ki ben on birde, on bir buçukta, on ikide idman yapıyorum genelde. E saat dokuz buçukta geliyor, dört buçukta çıkıyor. Yani bu ne demek?
Sizin futbolcuların antrenmana geç kalma gibi bir şeyi, şansı yok herhalde hocam zaten.
Biz yok, antrenmana geç kalma şansları yok. Şunu demeye çalışıyorum. Bir şekilde antrenman motivasyonunu sağlamaya çalışıyorum. Tesiste bu adam soyunma odasına yarım saat önce girip eşofmanlarını giyiyorsa, kramponlarını bağlıyorsa bir şekilde o antrenmana hazırlığı başlamış demektir. İşte trafik sorunu vardı, şu vardı, bu vardı, geldi gelemedi, beş dakika kala geldi, üstünü değişti, idmana çıktı, idmanda sakatlandı.
Zihinsel olarak da antrenmana hazırlanması gerekiyor futbolcunun.
Aynen öyle.
Ee, hocam çok teşekkür ediyorum. Ee, bu akşam webinar serimizin Scoutium Akademi'deki e, üçüncüsünde Ankara Demirspor Teknik Direktörü Bülent Akan'la birlikteydik. Bülent Hocam tekrar çok teşekkür ederiz. Hem tekrar geçmiş olsun diyorum. Ee, umarım
Ya kusura bakmayın, aralarda öksürmek zorunda kaldım. Daha kurtulamadık tam.
Estağfurullah.
Çok özür dilerim. Ben de çok keyif aldım.
Estağfurullah.
Size de e, çalışmalarınıza başarılar diliyorum.
Başarılar diliyoruz hocam. Çok sağ olun. Ankara Demirspor'u da e, keyifle izlemeye devam edeceğiz bu sezonda inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Başarılı, sakatlıksız, e, kazasız belasız bir sezon olsun.
İnşallah, inşallah. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar hocam.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.